Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda bir bardak suya yetmiş adet Ya Latif esmasını okuyacağız. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Suyu hazır olanlar hazırız yazarlarsa eğer kaç kişi olduğunu bileyim. Hemen okumaya geçeceğim arkadaşlar. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim suyum hazır. Ben yavaş yavaş başlıyorum okumaya. Evet, yeni gelenler tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Şu an yayında kim varsa herkes videoyu beğensin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Latifu Celle Celaluhu. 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 Ya Latifu Celle Celaluhu.
Ya Latif Celle Celaluhu, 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 Ya Latif Celle Celaluhu. Evet, şimdi suyu arkadaşlar üflüyoruz ve içeceğiz o sudan. Evet, tam okumamız bitti. Ezan-ı Muhammedi başladı. Okumamızın üzerine ezanın başlaması da çok e, hayırlı oldu inşallah. Şimdi bu suya yetmiş adet Ya Latif Celle Celaluhu okuduk, üfledik ve sudan üç yudum için. Evet, bu arada arkadaşlar sabah vakti bir kısa video paylaşmıştım. Sığırcık suyuyla ilgili Ali Semerkandi Hazretlerinin büyük kerameti. Ali Semerkandi Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yedi yıl türbedarlığını yapmış bir zat ve sonrasında Peygamber Efendimiz'den ona manevi işaret üzere Anadolu topraklarına göç etmiş. Aslen Semerkantlı, yani Özbekistanlı aslen, bin üç yüz yirmi bin dört yüz elli yedi yılları arasında yaşamış ve aşırı derecede bütün hayatı keramet dolu. Yani her kimle karşılaşsa, her kimle konuşsa herkese keramet yoluyla büyük faydalar, büyük yardımlar göstermiş Allah-u Teala'nın izniyle. İnşallah bu akşam, e, akşamki videomuz o olacak arkadaşlar. Ali Semerkand, e, Şeyh Ali Semerkandi Hazretlerinin hayatı ile ilgili bir video. Dün türbe ziyaretinde bulunduk. E, orada da bazı Ziyaret esnasında bazı çekmiş olduğum videolar var ve orada talebeleriyle ders yapmış olduğu bir ağaç var. Hala ayakta olan bir ağaç. E, tarihi bir ağaç. O ağacın tam önünde video çektim. Hayatını anlattım. İnşallah beğenirsiniz. Akşam yayında olacak videomuz. Çok önemli bir zat. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu manevi evlat, evlatlığına kabul buyuruyor. Bakın Peygamber Efendimiz böyle herkesi manevi evlatlığına kabul buyurmaz. Manevi evlatlığına kabul buyuruyor ve o Ali Semerkandi Hazretlerine diyor ki bu buralara çok uzak yerlere git. Orada fakir halk var. O bölgenin insanları fakir. Onlar buraya gelemezler. Beni ziyaret etmeye gelemezler. E, çok uzaktayız. Fakir oldukları için gelemezler. Sen git orada onlara hizmet et. Onlara rehberlik yap. Onları İslam'a çağır. Talebeler yetiştir. Ve Ali Semerkandi Hazretleri geliyor. Ankara Çamlıdere. Tam Bolu, Bolu Gerede'yi geçiyorsunuz. Sonra Çamlıdere geliyor arkadaşlar. Ee, orada kendine mesken tutuyor ve orada bir köye yerleşiyor. Şıhlar Köyü şu anki ismi. O köyde de köy halkı çobanlık e, teklifinde bulunuyor. Çünkü çobanlık yapacak kimseyi bulamıyorlar. Ali Semerkandi Hazretleri de kabul ediyor çobanlığı. Tabi hayvanlarla konuşuyor. Nice kerametler var. Kurtla konuşuyor. İneği kapmaya gelen, yemeğe gelen bir kurt var. Onunla konuşuyor. Kurttan bir günlük izin istiyor. Hayvan sahibine, ineğin sahibine diyor ki kurt geldi ineğini yemeye ama bir günlük izin aldım. Ee, sana da bir uyarı bu diyor. Ondan sonra herhalde adam kurban kesmiyor ya da e, hayvanların zekatını vermiyor. Muhtemelen öyle hatırlıyorum. Filmi de var Ali Semerkandi Hazretleri'nin. Sonra adamı uyarmasına rağmen adam ciddiye almıyor bunu. Ve e, kurt kurda diyor ki adam bana inanmıyor, öyle şey olur mu canım falan, git sen hayvanların başında çobanlık yapmaya devam et diye fırçalıyor Ali Semerkandi Hazretleri'nin. Tabi kadrini kıymetini bilmiyor. Yani o adamın cahilliğinden dolayı.
Sonra e, kurda diyor ki Ali Semerkandi Hazretleri bir gün sonra yine çobana gidiyor. Kurda diyor ki ey kurt, hayvanın sahibi bana inanmadı. E, ben ona dedim ki diyor sana diyor hayvanın derisini getiririm dedim diyor. Sen diyor hayvanın sadece etlerini ye, derisini bana bırak diyor. Sahibine götüreceğim diyor. Sonra kurt aynı şekilde hayvanı yiyor. Ali Semerkandi Hazretleri de derisini adama götürüyor. Sonra adam tabi Ali Semerkandi Hazretlerinden özür diliyor. Anlıyor ne kadar muhterem bir insan olduğunu. Ve aynı şekilde yine dağlar, ağaçlar, kayalar yerinden oynuyor. Şahitlik yapıyor Ali Semerkandi Hazretlerine. Yani öyle büyük kerametleri var ki gerçekten inanılmaz olaylar yaşamış. Videoda bahsettim. Bir kısmını bahsettim. Daha bahsetmediklerim de var tabii. Çok uzun çünkü. Ama dolu dolu bir video oldu. Akşamki yayınımızda inşallah göreceksiniz. Şimdi konumuza dönecek olursak ya yetmiş Ya Latif. Ya Latif esması çok bereketli bir esma. Her türlü sıkıntıdan insanı kurtarır. Büyük ferahlık getirir. İnşallah bu zikre devam edin. Suya okuma yaparak yetmiş Ya Latif okuyarak devam edin. Allah-u Teala şimdiden makbul buyursun arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rabbim bütün dualarımızı makbul buyursun. Bütün hasta kardeşlerimize de şifa ihsan buyursun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.